Hoş geldiniz. Öncelikle bayağı kalabalığız. <laughs> Hiç bu kadar kalabalık ummuyordum yani. Biz bize 2-3 kişi çözeriz sanıyordum. Ama kalabalık oldu. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. 160. kilometreden çıkan Ben Kimim Canavarı diye bir kitabım var. Bugün bu kitabı okuyacağım. Kitabı okuyanlarınız var, okumayanlarınız da vardır mutlaka. Kitap aslında işte benim belli yıllar içerisinde gördüğüm terapi seanslarından bir çıktı aslında yani. Orada konuştuklarımı, ettiklerimi ses kayıt alıp ondan sonra şiire dönüştürdüğüm bir metin. 7 seanstan oluşuyor. Yani 7 bölümden. 45 dakikada sanıyorum vaktimiz var. Başlayalım. Seans 1. Biri bende kendine bağırıyor. Kafa içi lügatı. Biri kendine bağırıyor bende. Gözlerim ve gördüklerim arasındaki mesafe eriyor. Boşluğun tortusu gövdeme bulaşıyor. Artık kilogram cinsinden bir hiç uzuvum. Ne oldu bilmiyorum. İçimdeki tuğlalar sıvasını atıyor. Beni yiyor, beni yiyor, beni yiyor. Ben kimim canavarı? Her neredeysem kendimde olmadığım kesin. Şimşici Sokak. 41. Enlem, 28. Boylam, 41, 49, 28, 59. Koordinat. Burada olmak istemiyorum. Olmak da istemiyorum. Ne var ne yok olmak. Ne kötü ne iyi olmak. Ne dost ne sevgili olmak. Hiç uzuv. Beni hepsinden kurtarır mı bilmiyorum. Ve daha birçok şeyden. Dilden, yazıdan, edebiyatçılardan, modacılardan, reklamcılardan, psikologlardan, seanslardan, meditasyondan, yogadan, sanatçılardan kurtulmak kendine varmanın navigasyonudur.
Hiçbirinizi sevmiyorum kendimken. Mutluyuzculuk sizin akımınız. Onu kuru mamalarla besliyorsunuz. Onu sıçsın diye sokağa çıkartıyorsunuz. Mutluluğa tasma takmışsınız. Gezdiriyorsunuz. Ben değilim. Benim mutluluğum kuduz. Salyalar akıyor köpüren ağzından. Vahşice kuyruğu kesilmiş bir Doberman. Benim mutluluğum bö. Korkmazsan gelir sevdirir kendini. Ürkeklere baş bela. Kav. Yılanlar kav atar ama insanın sadece bir derisi var. Atamıyorsun. Derilerimizde her anın izi, her yaranın izoipsi var. Kaybolduğunda kendini bulacağın bir eks acılar haritası. Her derin nefeste bir dehliz, kapkaranlıktı. Sonrasızlık kaygısı. Sabah sanrıları, vücut cızırtısı ve infial. Öncesi nasıldı? Önceden nasıldım? Bir öncem var mıydı bilmiyorum. Atak, bir erkek ismi gibi ama değil. İlk bir hafta yarım, sonra tam iç. Etkin maddeler. Yan etkiler. Bulantı, baş ağrısı, ishal, kusma, cinsel bozukluk ve benzeri. Freud ne derse desin ben rüya görmüyorum. Uykuyla ayrı yataklarda yatıyoruz. Oysa bir zamanlar alarmlı hayatım iterdi göz kapaklarımı. Uyku ne güzeldi ve nefret ettiğim sabah seksleri. Ev güzeldi, mahalle güzeldi, yemek güzeldi. Thom Yorke olsa bunu şöyle derdi. You are my center when I spin away. Benim bir merkezim yok, berberim yok, uzay mekanda şeklim yok, varsa da bir şemam. Yok, kendimden başkası bir başkaya evrilen. Ne güzel bir kelime. Yok. Neredesin? Neredesin serotonin? Neredesin serotonin? Neredesin serotonin? Evhamın sabaha duhulü. Vücudunu dinlersen geniş bir özel sağlık sigortasına ihtiyaç duyarsın. Dinledim. Manyetik rezonans kafamı yuttu. Odadaki her şey gözünü yummuştu. Sesler hariç. Sanki bir şarjör takılıp takılıp çıkartılıyordu. Takılıp takılıp gibi bir ses, biraz korku ve hastane tostu. Kimse yoktu. Bu yüzden güçlü olmak zorundalık bebeğinin diş çıkarması gibiydi. Ben dişlerim çıkmadan anne demişim. Bunun bir anlamı olumlamalı. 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 Olan oldu. Güzele yordum. Nasılsın hastalığına?
En etkili ilaç iyiyim demekmiş. İyiyim demeye korkar evredeyim. O halde kötü değilim. Kendime geldiğimde kendimden çok uzaklaşmıştım. Lisenin yokuşundaydım. Dayak yerken arkadaşım ağzı burnu kız meselesi yerinde olmak istemezdim. Denizin kıyıya vurduğu kayalıklarda sevgilimin eline verdim. Joe, seni. Seans 2. Bu benim aylar sonra ilk random gülüşüm. Göreçkiye gülmüşüm. Ona ölümü bile unutturan şeyler bana da unuttursunmuş. Geceleyin aramızda inşiraha durmuşuz. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Hafifletmedik mi acını? O belini büken yükü almadık mı senden? Yüceltmedik mi senin şanını? Demek ki her zorluğun yanında bir kolaylık var. Her zorlukta mutlaka bir kolaylık var. O halde boş kaldığında yine kalk yorul ve yalnızca Rabbe yönelip doğrul. İnşirah. Doğruldum. Doğru olan neyse konuştum. Gittim babamın elini öptüm. Nasıl da birlikte hiçbir şey yapmamışız. Freud'u haklı çıkarmışız. Hemen kalktım, Google'dan bakıp abdest aldım. Camiye gittim. Sezaiyen bir imgeyle geçtim safta omuzları birbirine değen iki Müslüman arasından. Çocukken herkes secdeye yatarken ben kaldırıp başımı bakardım. Onca insan umulmaz fiziki senkron. Senden hiç uzaklaşmadım. Aplikasyonla günde 30.000 adım attığımda bile yanımdaydın. Ama kusura bakma Allah'ım. Babaannemin cenazesinde Ettehiyyatü'yü hatırlayamadım. Us, bus bulanık. Sabah gerinmesindeki titreyiş odamı rutubete sarıyor. Kaslarım ilaç kımıldıyor. İnsan hazını kaybedince varlığa dair yorumları da yitiriyor. İnsan kendini bilmez, yazılarda arar, internette arar, acil durum kişilerinde arar, kibrin koyu tonunda arar, fotoğraflarda arar, seri beğenilerde arar, nezakette arar, kişisel gelişimde arar, toplu etkinliklerde arar, spam kutusunda arar, müzik listelerinde arar, sadece kendinde aramaz. Bizler kendi kuyusuna inmekten korkanlar ilaç saatimiz gelsin diye bekleriz. Serotonin bir kız ismi gibi ama değil. Erkek olursa atak, kız olursa serotonin. İsim önerildi.
Bir iyi bir kötü hisler, grafik eğrisiyle anlamlı. Duruyoruz. Durmak boşluklarımızı doldurur. Bir şeylerle, doğru ya da yanlışlarla, somut ya da sıvılarla dolarız bir şekilde. O boşluklar duygu çukurlarımızdır. Küçücük mezarlıklar. Ya ölüler gömeriz ya tohumlar ekeriz oralara. Ekilen bir ölüyle filizlenir aile mezarlıkları. Kalbin unutmak çarptığında panik panik unutmak. Nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Nefes tut, nefes tut, nefes tut, nefes tut. Nefes ver, nefes ver, nefes ver, nefes ver. Acı, insanın özütü. Nasıl kurtulmak tırnakların uzamadığında? Anneni hiç olmadığı kadar akşam keklerinde hatırlaman, topuklarca yere basmayan ne oluyor banalar? Gözyaşılı birine bakamayan insanlar. Geç kaldığım seanslar. Bugün nasılım acaba koltuğu? Nasılımla başlayan aynalarda normallik. Tekinsiz normallik. Her şey normal kendime bakmazsam. İnsan uyanıp ben hiç iyi değilim ya der mi? Hadi doktorum bana bir kedi yazsın. Güneş açsın. Perdeler evin göz kapaklarıdır, kırpılsın. Ben neden uyanıp ne güzel bir gün diyecekmişim? Değil ki. Yaşamı sevmek bir bestseller öğretisi. Metodu yok, şeması yok, formülü yok. Ne güzel bir kelime, yok. Keşke yok demek ben olsaydı. Az az yaşardım ve her duygu filtrelenir. Elde kalan paylaşılır türler arasında. İkimizin seni ve ikimizin beni arasında. İkimizin seni ve ikimizin beni. Ben ilkokula başlarken babam askerdeydi. Kız yakalığı taktığımı görmedi. Maviden nefret edişimin önlüğünü. Yamuk harflerimin kelimeye varışını görmedi. Sorulara kalkan parmaklar kalbime batardı. Arkadaş olmalar sığardı beslenme çantamıza. Teneffüs deparları nabzımızda atardı. Şimdi ileride ne olacağını, benden ne çıkacağını bu öcülü çocuklukta mı göreceğiz? Bütün bunları tane tane anlatıyorum ki bakalım bende ortaya çıkanlar kimin sakladıklarıymış psikanaliz.
Kime varılamıyorsa acabalar düğümüdür. Arzular çarpışır sert bir akımla. Acı çekmenin ses tonu kurt egzozlar. Ulur geceleri çocukluk façam. Ben orada sürtünme kuvvetiydim. En yakın akrabam spermim. Testis tesisatçısı ellerim Orhan Veli kitabı çevirirdi. Sonra vücut hoparlörümden beni işitirdin. İlk uyuyakalışım çift kişilikti. İlk rüyalanışım bir göle girip çıkmanın düşüncesiydi. İlk line'ımı Hızır'la 40 saatin sayfasıyla çektim. Dizeler miydi burun deliklerimi yakan, gerçeklik mi? Gerçek gözlerini yummaz. Umulmadık kararlar alınır kalbin bakkalından. Bir daha düşmem denilen bataklıktan merhaba. Bu benim çamurum. Kendimi yoğur bir insan davranışıyla, kendimi yorum bir tutumla buldum. Duyarlı mahluku sevmedim. Herkesin üzleni olmayı, her derde kulak. Baktım kaltaklar aynı kaltak, tanıyor olabileceğim kişiler hep hain. Ben de birilerinin öylesiyim. Ne iyi. Hepsiyle barıştım özür özür. Kendimi sevmeden önce tamamlamayı görevimi. Öğrendim, kötülük olmasaydı bağlı kalmazdık iyilikle kurduğumuz yanlış ilişkiye. Yanlış ne iyi. Yanlış beni ilk öpüş, ilk seks, semptomla kucaklaştım. Adaşım, tanım, teşhisim, sevgili eşim. Yanlış ne iyiymiş, iyi ki yapmışım. Kendimle tanış çıkmadım rastlaşmalarda. Akışta neyim varsa katılaştı. Aşk ve erken boşalma. Kötü huylara aşı yok. Et yedim iştahla ve Münir şırıngasında bir eleştiri. Her şeyi üstlendim. Batırdığımız dergiler peşimde. Çıkmayan ilk kitaplarımız. Sonuçsuz sürü şeyler başlangıç bekliyor bir edebiyatta. Yanlış ne iyiymiş yapmak. Pişmanlık bitkimi sulamayı bırakmak iyi gelmiş bana. Sen iyi gelmişsin, seks kötü. Ben kendime iyileşmiş biri taburcu etmişim. Eskiden ilginçmişim, şimdi ilgili. Gerçekleşmişim. Mişsem eğer, kimmiş önceki? İyi gelmemiş biri dışında kimi olabilir başkalarının? Hepsi benmişim. Hepsi parçalı ham kemiklerim şuur. Hepsi evreli kabulleniş, değişmek, fark etmekmiş kendinde olmayanı. Haşim'in kafiyelerini bozan bu yürüyen merdiven, tünellerimden beni kızıl akşamlara, yeraltım, dilaltım, bilinçaltım, insanın karanlığı kendiyle arasındaki kod farkıdır.
İnsanın karanlığı ikimizin arasında uyuyor. İkimizin arasında susmak dil oluveriyor. Bakışmalar birer ağız. Aramızda ikimiz diye bir şey, sen ben olgusunu yiyerek büyüyor. Seninle akraba olmak istiyorum. Duygusal yolla vardığım adressin. Bedenler boş arazilerdir. Karşılıklı duygular bir aile apartmanında yaşarlar. Sana değmeden birbirimizin, sana annemin kızlık soyadını bile söyledim. Son 3 harfi hin. Unuttuğun birini hatırlamak için mailine gelen doğrulama koduna tıkla ve giriş yap hatıralara. Bir akşam aynı berede buluşmuştuk. Kış bitecek demiştim sana. Kış bitti. Üşüme yokuşumuz bitti. Karanlık günlerin sedyesi bitti. Bitti zamanın akışına karışan iltihap. Aramızdaki boşluk bitti. Düğümler ve kendilik sıkıntısı, uykulardaki titreşim modu bitti. Geçecek mi düşüncesinde bir kış geçirdim. Geçecek demiştim. Gözyaşlarımıza mesafe alır hafıza. Beklemenin vücudumuz saran ağdası bitti. Tek başınalığın gürültüsü, seri derin nefeslere hazır olma zorunluluğu bitti. Bitti. Belirsizlik asıl karanlıkmış. Kendini haritalarla bulan insan her şeyi unutur. Her şeyi unutur. Hakikat ani gelişen planlardır. Bitti. Arayışın elde var sıfırı. Varlık gölgesini yoklukta bulur. Seni bulduğum, gördüğümde seni, ne adın ne maddesel yoğunluğun vardı. Var olduğunu, varlığının bilincine vardığımı, senin dünyada bir düşünce olarak benim aklıma vardığını fark ettim. Kavuş başladı. Çekim yasasına göre olumlu düşünmek olumlar hayatı. Ama kimse bir bilgiyi bastırmanın huzursuzluğunda bağdaş kurup göz yummadı. Olanlara ve olacaklara nefes egzersizleri paketi satın aldı. Seni bulduğum, gördüğümde seni, aramızdaki anatomi bilgisi zayıftı. Yunanca'da çıkarmak anlamına gelen ana, kesmek anlamına gelen tome kelimelerinin birleşimi, anatomi. Bu bilgi bana bir şey öğretti. Terminolojik birliktelik fiziksel bütünlük sağlar. Senin ve benim bedenim aynı birliktelikte, dijitalde ve metafizikte, tasavvufun havalesinde. Senin ve benim bedenim bir işleme dönüştü. Dilden çok önce dile getirilsek de anlamın bizi bulması bin yıllar sürdü. Anlam nedir? Anlam benim herkesindir. Herkesle aramda bir nefret payı bıraktım. Duyarlı mahluktan arındım, sana vardım. Seninle birlikte benim için olabilecek en mutlak nüfus yoğunluğuna ulaştım.
İkimize. Başka kimse yok. Başka kimse yok. Kimse sormuyor bana kötü günlerim nerede? Uyku düzenim evcil, öcülerim kılcal. Nerede insanlarımın bir zamanlar mutluluğu? Hepsini bulacağım dünyada. Dünyada bir yerde hepsine veda. Her rastlaşma bir mezarlık ziyareti. Her rastlaşma bir mezarlık ziyareti gibi aklımda. Anlam arama. Anlam aramak insan icadı. İnsandan geriye kalan yeni insan oturdu, üzerine düşündü her şeyin. Yanılgıya bağlılığımız doğuştan. Lacan'a ve arzuya. Hani demişti ya L'objet petita. Arzulamak kavuşmaktan güzeldir. Hayat bizim kafamızda, kafamızda, kafamızda dönüp duran şeyler. Başka bir şey değil. Bir şey değil başka. Beklemekten daha kötüsü geçmesini beklemekti. Geçti. Tamir edilemeyen tekrar eder. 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 Adım Rahman. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adı. 30 yaşındayım. Mükemmel bir hayat yaşadım. İki kulağımda küpe, göğsümde bir dövme var. Je est un out. İmzamı Ra diye atarım. Ezra Pound da Ra diye atarmış. Tırnaklarımı yemeyi bırakmaya çalışıyorum. Şarkıları üst üste dinlemeyi de. Spotify'a üyeyim. Hiçbir kitabın sonuna gelmedim. Modern biri değilim çünkü annemi çok seviyorum. Uçaklara alıştım. Terapistime bazen yalan söylüyorum. Kimseyle tanışmak istemiyorum. Kendimi ağızlar dolusu soru cevapta aramıyorum. Biliyorum, akıl erdiğini sindirir. Gözyaşlarımıza tuvalet eğitimi istiyorum. Onu seviyorum. İkimizin adı da mesela Kur'an'da geçiyor. Onu çok seviyorum. Çamaşırlarımız aynı ipte kurusun istiyorum. O bilmiyor, bilmiyor. Kopartıp attığı yaraların kabuklarını yiyorum. Romantizm iki kişi arasındaki edebi akıma dönüşüyor. Anlıyorum, nedensiz liriktir gövde. Karakter özelliklerimiz suç aletlerimizdir. Rüyalarımı keşke hatırlamıyorum. Korkunç bilgiler öğreniyorum hakkımda. Yas mutlak sonda yaşanırmış. Yani biz ölünce tamamlanıyor başlattığımız ayrılık. Geçmiş devam ediyor. Anlatıp duruyorsak birbirimize geçmiş devam ediyor.
Yeni huylar edindim. Boktan arkadaşlar. Beni kötü bilenlerin sayısı artıyor. Kötülük övüyorum ve insansız güzelleşmemi. Olmayan her şey artık daha da yok. Dünyadaki varlığımı anladığımda yalnızdım. Derin nefesler aldım. Farkında olmak kabullenmek değildir. Akli dengemin terazisinde hayatımı tarttım. Unuttuklarımı eyvah hatırlatan bir anı, hislerin şiddetli aktivitesi. Bilime göre arzu başıma belalar açtı. Arzu başıma belalar. Rüyalarını bir deftere yazar mısınlar açtı. Saatsiz kaç uykularımı düşündüm. Kalbimin çarpıntısında arkadaşlarla buluşmamızı düşündüm. İki kişilik koltuk yaşamımızı. Bir duyguya sığabilmiş olmadaki ergonomiyi. Varoluş dikenlerim sardı her yeri. Benimle ilgiliydi kimim ve değilim arzusundaki gürültü benimle ilgili. Yöntemler geliştirdim. Başa çıkma yöntemleri filan. İnsana iyi davran. İnsana iyi davranmak Rahman bize kötülüğümüzü hatırlatır. Her suçlulukta ölü bir babaanneyi araman, artık kimsenin sende görmeye uğraşmadığı o savunulur masumluk, tutamadığın yaslar, yumruklayamadığın omuzlar, unutamıyorsun. Çünkü anlatmadın. Çünkü hatırlayabildiğimiz her şey canlı. Bunu öğrenmemem gerekti. Ölülerden teselli beklemeyi bıraktığımızda yas biter. Yas bitti. Nihai bir huyda şekil aldı gövdem. Uykuya çalıştım. Genetik aktarıma inandım. İnsan başına gelenler kadarmış. Benim bir kabullenme kabuğum varmış. Kabuğu kaldırdım. Sevgili örf ve adetler kanıma karışmış. Eve dönmek istedim. Eve dönmenin tıraşlı yüzlerini aradım. Ama ne ev, ne ehli beyt. Çocuk yaşlarımdan bir self-portrait. Kuyuya baktım. Kuyuttum gözlerimi. İnsandan fazlayım, kendimden azım. Terapiyi bıraktım. Terapistime borç taktım. Kötü niyet iyileşme belirtisi midir? İnsan kendi dışarısını izleyip iç çekebilir.
Köktenci yaklaşımımla kucaklaştım. Benim değişimden anladığım hadi görüşürüzleri ortadan kaldırmaktı. Her şeyi yaptım. Davranış biçimimden çiçekler kopardım. Gen serüvenimi duraksattım. Çünkü ideal olana eğilim kamburum değil. Haritalarda yaşanmışlıklar gördüm. Sımsıktım gözlerimi. Benim doğduğum yerde insanları buluşturan tek etkinlik cenazelerdi. Namazlardaki saflar üzücük şeklindeydi. Her şeyi yaptım. Okunmuş su, üflenmiş yüz, jigsaw falling into place. Kendime geldiğimde kendimden çok uzaklaşmıştım. Kendilik süreci ruhsal bir redaksiyon. Hiçbir şeyi düzeltemiyoruz. Bu yüzden bırakabilmeyi öğrendik. Fight or flight. Bir şeye karar vermek mutlaka bir şeyden vazgeçmek demek. İnsanı zorlayan aldığı kararları uygulama uğraşı değil, vazgeçeceklerinin ardındaki yas süreciyle başa çıkamama korkusu. Yalnızlığı en beceremeyenler yalnızlardır. Becerilerimizi artırırsak kendi boşluğumuza karşı yükseklik korkumuzu yeneriz. Boşluklarımıza göz yummak vahşi tecrübelerden uzaklaştırır bizi. Tahammülden uzaklaştırır. Benzerlikten uzaklaştırır. Benzerlik yakınlık değildir. Benzerlik yakınlık değildir. Korku kaygının dişlerini sivrilttikçe gel pis psikoz, senden ödümü sakınamam. Gel ben kimim canavarı. Olduğumu sandığım kişinin benimle ilgisi var olmak. Gel içe atılanların dildeki karşılığı. Düşüncede bilmediğim yerlere vardım. Senin kütlesel bir ciddiyetle kapladığın yer, söylenmesi gerekip söylenemediği için kuru otlara dönüşen sözcüklerle doldu. O sözcükler için bir ağızda yer açtım. Kendilik ağrısı insanın yenilenebilir enerji kaynağıymış. Beni ve artık bende bir uzva dönüşen senin anlatamadıklarını kimseye ait olmayan kulaklar duydu. Ben ne mutlu ne de mutlaktım. Geçmişte bıraktığım anlayışla bakıştım. Birini özlemek ondaki yorumumuzu hatırlama isteğimizdir diye yazmışım. Duyduğum her suçluluğa karşı refleksim yeni bir düşünce geliştirmek oldu. Hepsinden kurtuldum. Hata sandıklarıma artık deneyim de diyorum. Her şeyi daha açık bir dille ben de değiştim. Yağmur bile aynı yağmur değil, değiştim. Birey birey giden herkesle değiştim. Toplumcu bakışın miyopunda değiştim. Gerçekler rüyalardan güzelmişle değiştim. Her şeyi daha açık bir dille anlamsıza dek hürüm.
Tuhafla aramdaki bağ doğumun kuvvetinde. Doğdum ve ilk ağladığım çiçek dünyaydı. Ben romantik dışavurumcuların bileklerinde bir nabız gibi atıyorum. Kimim bilmiyorum canavar. Sana dair olanı unuttuğumda sivri ucu dalağımı zorlayan bir iltifatta buluyorum kendimi. İtiraf ne kötü kelime değil mi? Korkunç olana karşı iyi ki zamanla geçerimiz var. Başımıza gelenleri zamanla geçerin sindirimine bırakıyoruz. Unutabiliyoruz çünkü insan unutmadım fakat üzerimde bir tesiri kalmamış diyen Sabahattin Ali değildir. İnsan unutur. Bu yüzden beynimiz vardır. Beyin bizim unutma organımızdır. Her şeyi daha açık bir dille ben de unutmak hayatın kattığı, aldığıdır. Teşekkürler. Teşekkürler.